2008-2009 sezonu 51 yıl boyunca aralıksız düzenlenen Avrupa'nın 2 numaralı kupasının son sezonuydu. O sezonun ardından UEFA Kupası yerini Avrupa Ligi'ne bırakacaktı. Shakhtar Donetsk ve Werder Bremen ise finalin adıydı. Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Stadyumu 20 Mayıs akşamı Luiz Adriano, Willian, Fernandinho, Pizarro gibi yıldızların yanı sıra onlardan birçok anlamda sıyrılan bir oyuncuyu daha ağırlayacaktı. O zamanlar kariyerinin henüz başında 20 yaşında genç bir çocukken çıktığı Şükrü Saracoğlu çimleri Mesut Özil'in ilk büyük final mağlubiyetini aldığı yer olacaktı. O finalin üzerinden 12 sene geçti. 144 ay, 624 hafta, 4380 gün. 12 senelik aranın ardından belki de dünya futbol sahnesinin gördüğü en teknik, en yetenekli ve Jose Mourinho'nun kötü bir taklidi bile yok dediği dünyanın son gerçek 10 numaralarından Mesut Özil bu sefer galibiyetler, hatta şampiyonluklar kazanmak, kazandırmak için Şükrü Saracoğlu'nun yolunu tuttu. Bir Mesut Özil ansiklopedisi Fenerbahçe'nin Çocuğu videomuz başlıyor. Herkese selamlar, Kısa Paslar'a hoş geldiniz. Bugün sonuna kadar izlemeniz gereken bir Mesut Özil videosu hazırladık sizin için. Ama öncesinde size şundan bahsetmek istiyorum. Bilmiyorum astrolojiyle ilgili misiniz ama size bugün terazi burcu erkeğinden bahsetmek istiyorum. Terazi burcu erkeği sakindir, uyumludur, dengeli bir yapısı vardır. Aynı zamanda huzura ve sanata da çok düşkündür. İşte Mesut Özil 15 Ekim 1988'de bir terazi erkeği olarak Gelsenkirchen'de doğdu. Türkiye'den gurbete göçen pek çok aile gibi onların da durumu pek parlak değildi. Hatta belki de duyduğunuz birçok hikaye arasından en zorlusuydu onunki. Anaokuluna bile gidememişti Mesut. Annesi okullarda iki var diye hademelik yapıyor, babası da bir deri fabrikasında çalışıyordu. O ise futbol oynuyordu. Sadece futbol.
Ben zaten sahada olduğum zaman top oynamak istiyorum. Küçüklüğümden beri öyleyim. Şimdi de öyle yani. Topu gördüğüm zaman küçük çocuk gibi eğleniyorum yani. O yüzden topu çok seviyorum.
8 yaşında gitmeye başladığı futbol akademilerinde epey vakit geçirdi ama utanıyordu. İdman dönüşlerinde çocukları evlerine bırakan servis aracının onu camları kırık evinin önünde bırakmasından çok utanıyordu. Servis şoförüne evinin adresini yanlış vermesinin nedeni de buydu. İnip yürüyordu Mesut.
Onun için epey önemli olan huzur kavramı o zamanlardan beri pek yakınında değildi Mesut'un. Kariyerinin devamında da yakınında olmayacaktı hatta. Girdiği seçmelerde en iyi performansı o gösteriyor, en iyi şutları o atıyordu. Tek sorununsa adının Matthäus ya da Markus olmayışıydı ona göre. Girmek için can attığı Schalke 04 altyapısına ise 2005 yılında nihayet girmişti. Gelsenkirchen'in mavi tarafı Mesut'un huzur bulduğu yer olmayacaktı belki ama onun olgunlaşmasında büyük etki edeceği kesindi. O dönem Schalke 04 başkanı önceleri Gelsenkirchen Belediye Başkanlığı yapmış Gerhard Rehberg'ti. Gelsenkirchen'de Büyükçekmece'nin kardeş bölgeler oluşu o dönem Mesut'un Başkan Rehberg tarafından Türkiye'ye getirilerek birkaç kulüpte denenmesinin arkasındaki asıl nedendi. Galatasaray ve Beşiktaş'ta idmana çıkmıştı Mesut 2006 yazında. İki kulüpten de bu çocuk cılız, bundan futbolcu olmaz tepkisini alan ekip Fenerbahçe tesislerinin yolunu tutmaya yüz bile bulamamış, Mesut'un başlamadan biten Türkiye macerası o dönem Fenerbahçe'nin yakınından bile geçmemişti. Döndüğünde ise Schalke onun için ilk profesyonel kontratını hazır etmişti. 2006 Ağustos'unda Schalke'de profesyonel oldu Mesut. Akademide oynarken futboldan para kazanabileceğinden bir haber olan o çocuk 2006 yazında tutkusu olan bu oyundan ilk parasını kazanmaya başlamıştı. Altıntop kardeşlerin Schalke'de forma giyiyor oluşu da o çekingen çocuk için iyiye bir işaretti. 17 yaşında Bundesliga'da forma giymeye başlıyorsunuz. Bunun ağırlığını kaldırmak kolay değil. Halil ve Hamit Altıntop kardeşler benim için büyük şanstı. İkisi de bana bu dönemde abilik yaptılar. O dönem Altıntop kardeşlerden istenen sadece Mesut'a takım içinde abilik yapmaları da değildi ayrıca. Topa yaptığı sihirli dokunuşlara ve oyun zekasına hayran kalan Almanlar onu Almanya milli takımda görmeyi çok istiyordu. Aksiyonda almışlardı. Tıpkı Fatih Terim ve o dönemin milli takım sorumlusu Metin Tekin gibi. Altıntop kardeşler burada da devreye sokulmuştu. Kardeşler aracılığıyla Mesut milli takım kampına davet edilmişti. Kariyer basamaklarını bir bir tırmanıyordu ancak aradığı huzuru bulmasına epey uzun zaman vardı. Mesut için dünyayı en çok ikiye bölen insan derler ya, hani insanların kafasını en çok karıştıran, en çok farklı noktalara düşüren. İşte hayatı boyunca onun peşini asla bırakmayacak, hatta adıyla eşleşecek bu kaos o günlerde çoktan başlamıştı. İlk büyük transferini Ocak 2008'de yaptı. Schalke yönetimiyle ters düşen Mesut'un yuvadan uçma vakti gelmişti. Ancak artık uçmayı öğrenen bir kuştu. Almanya'nın kuzeyinde Bremen'de geçireceği dönem şüphesiz daha keyifliydi Mesut için. Büyüdüğü değil, geliştiği bir periyot olmuştu.
İlk sezonunda performansını kupa zaferleriyle taçlandırdı. Ligde ikinci olunmuş, Şampiyonlar Ligi bileti alınmıştı. O bilet Şampiyonlar Ligi'nde pek zaman geçirmeye yaramasa da Mesut'un da performansına büyük etki ettiği UEFA Kupası finaline giden yolda bir kestirme niteliğindeydi. 2009-2010 sezonunda ilk yarının en iyi futbolcusu seçilmiş, takımının da yılın futbolcusu yine o olmuştu. 46 maçta 10 gol 29 asist az değildi. Mesut'un evinde küçük bir kupa dolabı yaptırma vakti sanki gelmişti. Sırada Dünya Kupası vardı. Joachim Löw'ün onu kadroya almasının ne kadar doğru bir karar olduğunu henüz ilk maçtan gösterecekti Mesut. Grubun ilk maçında Avustralya 4-0 geçilirken şapkadan tavşanı çıkartan o olmuştu. Sonrasında Sırbistan ve Gana maçları da aynı şekilde. Dünya Kupası performansı birkaç ay önce sonlanmış olan son Bundesliga sezonuyla birleşince dev transferde kaçınılmaz oldu. Alman milli takımını seçişinin meyvesini alıyordu belki de. 10 Temmuz'da üçüncülük maçıyla turnuvası sonlanan Almanya kampından tam bir ay sonra Santiago Bernabéu'daki imza törenindeydi Mesut. Jose Mourinho'nun öğrencisi, Ronaldo'nun hazırlayıcısı, Barcelona devrinin bitiricisi, Santiago Bernabéu sakinlerinin ise sevgilisi olacaktı o 3 senede. Ronaldo, Mesut benim daha büyük bir golcü olmamı sağladı diyordu ya, Mourinho da onun daha iyi bir futbolcu olmasını sağladı.
Şeyi soracağım sana Mesut. Jose Mourinho ile çalışıyorsunuz. Nasıl bir şey onunla çalışmak?
Onu çok ama çok beğeniyordu. Zaten onun Real'i tercih etmesinin sebebi de Mourinho'dan başkası değildi. Dünya Kupası'nın ardından Barcelona'da Mesut'a teklif yapmıştı. Hatta Mesut'un aklındaki kulüp de Katalan ekibi olmuştu en başlarda. O dönemin Barcelona'sında düşünün o hegemonyayı. Ancak Guardiola'nın kendisini gerçekten istediğine inanmamıştı Mesut. Öte yandan Portekizli Jose ise bambaşka bir yerde duruyordu Pep'e göre. Tercihini yapmak pek zor olmadı.
Çok güzel bir şey tabii. Real Madrid'e gitmeden önce onunla çalışmak istedim. Şimdi onunla çalışıyorum. Çok iyi destek veriyor. Dünyanın en iyi antrenörü zaten benim için.
Bu takımın iç yapısı ve Jose Mourinho'dan biraz bahseder misiniz?
Ne diyeyim, babamız gibi diyeyim.
Öyle mi?
Aynen. Çok dikkat eder oyuncularına. Çok bir güçlü antrenördür.
Tıpkı Zidane gibi göçmen çocuğu olan Mesut için İspanyol basını Alman Zidane diye bahsediyor, onu izlemek için sabırsız ve heyecanlı bir tavır sergiliyordu. Real Madrid tarihinin en keyifli dönemlerinden birinde kadronun beyni o olmuştu. Tekniğiyle Kadife Ayak lakabını alan Mesut Özil bir anda dünyanın konuştuğu isim haline geldi.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Kariyerinin en parlak yıllarını dünya tarihinin gördüğü en iyi 10 numara performanslarından birine imza atıyordu Mesut. 2010 yılında imzaladığı 6 senelik sözleşmenin henüz yarısına gelinmişti ki Florentino Perez ve o dönem Mesut'un temsilciliğini yapan babası Mustafa Özil arasında tansiyonu epey yüksek bir görüşme gerçekleşti. Mustafa Özil futbol piyasasının çıktığı astronomik seviyeye göre sözleşmede bir yenileme talep ediyordu. Perez ise aynı düşüncede değildi. Toplantıdan ayrılık kararı çıktı. Tam da aynı dönemde Eylül 2013'te bir Tottenham maçı sonrası oldukça kötü bir yaz transfer dönemi geçiren Arsenal'in hocası Arsene Wenger'e bir basın mensubu transferin son günleri için planları olup olmadığını sormuştu. Fransız hocanın cevabı ise Arsenal taraftarı için umut vericiydi. Son günlerde büyük bir sürprize imza atabiliriz.
I was surprised, yes.
Mesut Mourinho'nun Deportivo maçının devre arasında kendisine söylediği top için erkek gibi savaşmanı istiyorum cümlesini İspanya'dan çok daha sert bir futbolun oynandığı bir ülkede İngiltere'de gerçekleştirmek için yola çıkıyordu. Çünkü Wenger'e böylesine bir durumda onu arayacağının sözünü vermişti. 47 milyon euroluk transfer 2013 yazının son günlerinde gerçekleşti.
Keep clean sheets.
Attraktives Fußballspiel uns weiterhin.
We want to play.
Bu Real Madrid'in bir transferden kazandığı en büyük bonservis ücretiydi. İşte o kadar büyük bir isimdi ki Mesut, Arsenal'li taraftarlar transferin son gününde açıklanan transfere işte böylesine çıldırmıştı. Mesut'un Kuzey Londra'da geçirdiği ilk iki sezona kötü sıfatını takmak pek adil olmazdı. Arsenal'de geçirdiği ilk iki sezonunda 2 FA Cup kazandı. O iki FA Cup arasına sıkışmış öyle bir de kupa vardı ki hepsinden büyük. 2014 yazında kazanılan Dünya Kupası kimileri için Mesut'un tüm kalbiyle söylediği son şarkıydı. Kupa töreninde çıkardığı formasını Başkan Platini'ye armağan edecek, o dönemki şarkıcı sevgilisinin yanağında bıraktığı kırmızı ruj izleriyle paha biçilmez Dünya Kupası'nı ellerinde yükseltecekti. Bu anlar onun Almanya milli takım formasıyla belki de son güzel anlarıydı. Çünkü Almanlar FIFA Başkanı Platini'nin ona hayranlığından formasını istediği detayını görmezden gelecek ve Mesut'a bakın formamızı bile giymiyor, kaslarını gösteriyor diye gazete köşelerinde yazmaya başlayacaktı. 2015-2016 sezonu ise onun bitti denilen yerden tekrar başlaması gibiydi. Çıktığı 45 maçta gole doğrudan etki ettiği tam 28 an olmuştu. Tam 19 asist. Ligde o sezon yarattığı 146 Pozisyonsa 2003-2004 sezonunda Henry'den bu yana kaydedilmiş en yükseğiydi. Mesut'un tavanı erişilmez gözüküyordu. Düşüşü de o yüzden yıkıcı oldu. Mesut düşmeye dünya futbolunun en tepesinden başlamıştı. 2018 yılında yenilediği sözleşmesinde yazan haftalık 350 bin poundluk maaşı da kariyerinin düşüşe geçtiği bu dönemde onun karşısında olan birçok insan için epey kuvvetli bir koz olacaktı. 350 sayısı onun yakasından düşmeyecekti. Bu 6 basamaklı sayının Mesut'un rüyalarına girdiğine yemin edebiliriz ama kanıtlayamayız. Kontrat yenilemesinin üzerinden tam 5 aya geçmişti ki tutunacağı son dal olan Arsene Wenger'i de kaybetti Mesut. Düşüşü hızlandıran bir diğer faktör de şüphesiz onun ayrılışı olmuştu. Mesut hayatından bir dönemi çıkarmak istese o dönem şüphesiz 2018 senesi olurdu. Dünya Kupası'nda Almanya'nın kötü performansının faturası ona kesilecekti. Diplomasi ziyaretleri için Londra'da bulunan Recep Tayyip Erdoğan'ı İlkay ve Cenk eşliğinde ziyaret etmesi Almanya'nın bir numaralı gündemi olacak ve manşetlerden düşmeyecekti. Alman gazetelerine göre Alman milli takımının 10 numarası ilişkilerin gergin olduğu Erdoğan'la görüşemezdi. Söylemler günden güne sertleşiyor, Mesut adeta linç ediliyordu. Bu ırkçı baskılar karşısında Mesut tarihe geçen uzun bir mektup yazdı. Ancak mektubun içindeki bir cümle her şeyi özetliyordu. Kazandığımız zaman bir Alman, kaybettiğimizde bir Türk'üm. Uluslararası futboldan emeklilik Arsenal taraftarını mutlu etmişti. Epey yüzeysel bir bakış açısıyla yaklaşıldığında oyuncunun bir tek kulüp takımına konsantre olacağı gerçeği kulüp performansını yükseltebilirdi, evet. Ancak Arsene Wenger bu konuya şöyle yaklaşmıştı o dönem. Bir oyuncu için sezon sonunda hazır olunması gereken bir Avrupa Şampiyonası veya bir Dünya Kupası yoksa o oyuncunun motivasyonunu kaybetmesi işten bile değildir. Wenger'in 20 yıllık Arsenal kariyerinin bitişinin ardından takımın başına getirilen Unai Emery ile Mesut'un yıldızı hiç mi hiç barışmadı. Sadece Mesut değil, neredeyse tüm takım Emery'nin saha içinde istediklerini tam anlamıyla yansıtamıyordu. Emery'nin saha içindeki iletişim yeteneklerinin de vasatın altında olduğunu düşünürsek soyunma odasının yanı sıra taraftarlar da homurdanmaya çok geçmeden başlamıştı. Mesut düzenli forma şansı bulamıyor, düzenli oynamadıkça form tutamıyor ve bunun nedenini de bir türlü öğrenemiyordu. İkilinin antrenmanda kavga ettikleri de yazılmıştı hatta. Saha dışındaki savaşın galibi 1,5 yılın ardından Mesut oldu gibi gözüküyordu. Ancak hoca değişiklikleri de Mesut'un Arsenal kariyerinde bir şok etkisi yaratmayacaktı. Arteta'nın takımın başında olduğu dönemde daha net bir tabirle pandemi arasından sonra neredeyse hiç oynamadı Mesut. İsteksizlik ve vurdum duymazlıkla suçlandı, antrenmanlarda yeterli olmadığı söylendi. Fizik kalitesi Premier Ligi artık kaldırmıyor dendi. Ancak hikayesinin perde arkası yine pek saha içinde değildi. Uzak Doğu pazarından ciddi bir yatırım alan Arsenal, Mesut'un Çin'de iç savaş kurbanı olan Uygur Türkleri için attığı tweetlerden hiç hoşnut olmayacaklardı.
Veda her iki taraf için de yaklaşıyordu. 2021 yılı 2018 yılında imzaladığı 3 yıllık sözleşmesinin son yılıydı. Türkiye söylentileri 2020 sonlarından itibaren hiç olmadığı kadar yüksek sesle konuşulmaya başlanacaktı. İşte bu programda başladı her şey. Bu programda ilk kez dillere gerçekten döküldü. Bir hayal olarak anlatıldı, heveslenildi.
Beni bilenler bilir, öyle havadan bir şey atmam.
Transferde büyük pay sahibi olduğu neredeyse Mesut Özil adının yer aldığı her haberde yinelenen Acun Ilıcalı'nın Fenerbahçeliği ve Mesut Özil'le olan dostluğu yıllara dayanır.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan törenimizi eşlik etmişlerdir.
2019 yazında Türkiye'de gerçekleşen düğünün ardından Mesut, Ali Koç, Acun Ilıcalı üçgeninde fitil ilk olarak bu Fenerol gecesinde yanmıştı. Ilıcalı'nın o gece sarf ettiği Mesut bir gün Fenerbahçe forması giyecek sözleri o dönem sadece Türk futbol taraftarları için değil, geceyi canlı takip eden Ali Koç için bile heyecan dolu bir hayalden ötesi değildi belki de.
Mesut Özil bir gün Fenerbahçe forması giyecek. Ali Koç, benim bildiğim Ali Koç Mesut'u getirir.
Acun'un kolu bu konu özelinde başkandan da herhangi bir sportif direktörden de ileri gidebilecek bir seviyedeydi. Kaleyi içten fethetmeyi başarabilecek olmasının yanı sıra finansal açıdan da kulübün elini rahatlatacak asetlere sahipti Ilıcalı ayrıca. Yeni yılla beraber yayın hayatına başlayan dijital platformu Exxen'in Mesut transferine sponsor olacağı ve hatta platformda Mesut'un eşi Amine Gülşen'in de bir program yapacağı söylenenler arasındaydı. Öte yandan Acun Fenerbahçe Mesut üçgeninde transferin bir diğer önemli faktörü de tedarikçi markalar olmuştu. 2021 Survivor sezonunda yarışmacıların bir önceki sezon Adidas olan kıyafetlerinin yerini Puma markalı ürünlerin alması, Adidas'ın 2020 yazında Mesut'la olan özel sözleşmesini yenilememesi ve Fenerbahçe'nin yeni sezonki forma sponsorunun da Puma olacak oluşu transfer özelinde sinyal yakmasının ötesinde bir finansman oluşturacak gibi gözüküyordu. Recep Tayyip Erdoğan'ın da Mesut'u davet ettiği ve ona manevi bir güç verdiği biliniyordu. Bunların da ötesinde yıllardır kaos içinde yaşayan, kendini sürekli olayların ve dışlanmaların ortasında bulan Mesut Özil artık onu seven milyonları bekliyordu. Bu çağrı artık geri çevirmeyecek kadar güzel bir çağrıydı. Artık ne radikal Alman gazeteciler girebilecekti aklına ne de onu kadro dışı bırakan hocalar olabilecekti yanında. Yıllardır onun hayalini yaşayan, dakika dakika havadaki süzülüşünü izleyen Fenerbahçeliler vardı artık. Normalde sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Mesut'un Haziran ayına kadar 8 milyon euro alacağı vardı. Bunları bıraktı ve Fenerbahçe'ye Arsenal'de kazandığı paranın neredeyse 5'te 1'ine imzasını attı. Çocukluğunda idolü Okocha'nın giydiği sarı lacivert çubuklu forma artık onun da sırtında olabilirdi. O evine ilk kez geliyordu. Evet, Fenerbahçe'nin çocuğu Mesut Özil ömründe ilk kez evindeydi. Fenerbahçe'deydi.
Çok şükür indik.
Geçmiyor ki sensiz geceler, rüyalar yetmiyor. İsyan ediyor içimde sevgiler, sabrım tükeniyor.
İşte böyle. Geldiğimiz noktada dünya futbolunda Türk genlerini taşıyan en büyük futbolcu artık Türkiye'de oynayacak.
Eninde sonunda benim olacaksın, hadi naz yapma.
Ve bize düşense arkamıza yaslanıp bunun keyfini çıkarmak.
Sevgiyi, aşkı bende bulacaksın, ya bana atma.